Sonsuz teşekkürler ediyorum. Büyük bir onur benim için sizlerle olmak gerçekten. Hocam harikasınız. Teşekkür ediyorum. Sizin o güzel eserinizden de aslında minicik söylesek mi acaba? Hı? Çok arzu ederiz. Hocamın çok çok önemli bir eseri var. Süper. Ne güzel değil mi? Allah size sağlık versin, ömür versin ya Rabbim.
Efendim Mustafa Döngemen şöyle yazmış. Ben denizde besleme niyetini gösterdim. Affınıza sığınarak. Gel gönlümü yerden yere
Vurma güzel. Ne olur.
Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun.
Ne olursun.
Git diyemem, kal diyemem. Sen goncasın, gül diyemem. Çok severim, söyleyemem. Sorma güzel, ne olursun.
Ah hocam. Ah hocam. Bayılırım.
Bam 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 bam.
Evet. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun. Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun. Git diyemem, kal diyemem, kal diyemem. Muhteşem. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın, gül diyemem. Çok severim, söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Çok severim, söyleyemem, sorma güzel ne olursun.
Sevgin nefes, sevgin candır, sevgin bana heyecandır. Kalbimince bir fidandır, kırma güzel ne olursun. Git diyemem, kal diyemem. Sen goncasın, gül diyemem. Çok severim, söyleyemem. Sorma güzel ne olursun. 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 Çok severim, söyleyemem. Sorma güzel.